kırdığın kadehte kalan ömrümden Ağlarsın, içtiğin yılları bilsen Hicrinle sararıp solan ömrümden Ağlarsın, biçtiğin dalları bilsen Sefiller gücünü bende sınadı Kimi kaçık dedi, kimi bunadı Berduş eleştirdi, sarhoş kınadı Ağlarsın, düştüğüm dilleri bilsen. Ar ettim, sakladım uğraşlarımı. Haberdar etmedim sırdaşlarımı. Gizlemek isterken gözyaşlarımı. Ağlarsın, seçtiğim yolları bilsen. Felsefe böyledir divanelerde. Teselli aranır bahanelerde. Bir kadeh ne mey için meyhanelerde. Ağlarsın, döktüğüm dilleri bilsen. Ateşe su dedim, göz göre göre. Aklım zavallıydı, duyguma göre. Bahtına şükretti, Mecnun bin kere. Ağlarsın, düştüğüm çölleri bilsen.